Efendim, bugünkü haberler içerisinde dikkatimi çeken bir konu var. Zaman zaman gündeme gelen konulardan birisi bu. Çin'de yeni salgını gizliyorlar diye bir haber bu. Türkiye Gazetesi'nde okudum. Dünyaya yıllarca Covid kaosu yaşatan Çin'den yine ürkütücü bir haber geldi. Çin'in 2 aydır özellikle çocukları vuran zatürre benzeri bir salgını gizlediği ortaya çıktı. Hastalığın sebebi bilinmezken Dünya Sağlık Örgütü Çin'den acil bilgi istedi diye bir haber bu. Covid sürecinde çok yaşadık. Birbirinden çok bilinmezi olan bir süreçti. Şüphe duymak çok doğaldı. Ancak aşısı geliştirildi ve o aşıya rağmen bir takım tartışmalar yaşanmaya devam ediyor. Hala insanlar da yeni bir salgın korkusu, endişesi yaşıyor. Şimdi biz tabii ki bu paranoyak ortamdan etkileniyoruz ve bilime sığınmamız gerekiyor. Fakat ne hikmetse bilim insanları da insanları ikna etmekte zorlanıyor gibi bir süreç. Hoş geldiniz Derya Unutmaz hocamız bizimle birlikte. Derya Hocam, sizin bir tweetinize rast geldim.
Merhabalar.
Bu yayını da onun için planladım zaten. Aşıların yan etkilerine ilişkin ki ben de çok sık duyuyorum. Aşı olanların özellikle bu işte çip olarak değerlendirilen aşılardan olanların, yani öyle komikçe söylüyorum bunu, çok inandığım için değil tabii ki. Bu aşıların insanlarda işte kalp yetmezliği yarattığı, kalp zarı iltihaplanmasına sebep olduğu gibi, türlü kalp krizi yarattığı gibi türlü iddialar dile geliyor. Böyleymiş falan diye insana kaynağı ne bilinmiyor. Ama o kadar hızlı yayılıyor ki bu bilgi, bilim insanlarının sesinin daha çok çıkması gerektiğini düşünüyorum. O nedenle öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Bir berraklaşalım bu konuda niyetindeyim.
Tabii. Aslında
Aşıların yan etkileri neler? Mesela hani sizin bilimsel olarak bize söyleyebileceğiniz şu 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 yan etkileri oldu. Bu da işte öldürücüydü ya da değildi gibi net çalışmalar var mı? Hocam öncelikle buradan başlayalım. Ne dersiniz?
tabii ki ondan önce şunu söylemek istiyorum. Aslında şu anda günümüzün en tehlikeli durumu dezenformasyon ve bu dezenformasyonun çok hızlı bir şekilde yayılması sosyal medyada. Maalesef bunu pandemi sürecinde de çok kötü bir şekilde yaşadık. Pandemi sonrasında da bu artarak devam ediyor. Bu bakımdan insanların gerçekten duydukları haberlere çok şüpheli yaklaşmaları ve bunların bir bilimsel dayanağı var mı yok mu bunu anlamaları çok önemli diye düşünüyorum. Aşılara dönersek bu aşı konusu çok garip bir şekilde yani aşıların kötü bir müdahale olduğuna dair söylemler pandeminin aşılar çıktıktan sonra yayılmaya başladı.
O anda anlaşılabilir bir durum çünkü çok acil bir durum var. İnsanlar ne yapacağını bilmiyorlar. Bilim insanları tabii ki bizler de anlamaya çalışıyoruz. Bu aşıları geliştirmeye çalışıyoruz ve tabii süreçler normalden biraz daha hızlı ilerledi. Bu da insanlarda bir miktar şüphe yarattı. Aslında yine bazı kurumların çok net olmayan söylemleri gibi durumlar da oldu. Her halükarda bu süreci atlattık ve milyonlarca, hatta milyarlarca insan bu aşıları oldu. Aşılar derken aslında birkaç tip aşı da var. Onu da ayırt etmek lazım. Çünkü özellikle bu mRNA aşıları üzerine çok yoğun bir saldırı var diyelim. Bir dezenformasyon saldırısı. Covid sürecinde biliyorsunuz Çin aşısı vardı, Sinovac aşısı, daha sonra AstraZeneca ve Johnson Johnson şirketinin çıkardığı, bunlar da adenovektör dediğimiz bir aşı tipiydi. Sonda ama en etkili olan da bu mRNA aşıları. Bu da temel olarak iki firma tarafından çıkarıldı. BioNTech ve Moderna. BioNTech versiyonunu Amerika'da Pfizer pazarladı. Bize de direkt olarak BioNTech'ten geldi zaten. mRNA aşıları en etkili aşılar olarak ortaya çıktı. mRNA aşıları aşı olarak ilk defa kullanılıyordu. Bu belki bu dezenformasyona bir sebep oldu. Ama mRNA teknolojisi 10-20 yıldır geliştirilen bir teknoloji ve bu aslında kanser üzerine, kansere karşı bir aşı olarak geliştirilmekteydi. Yani çok büyük bir şans eseri hazır durumdaydılar ve Covid'in başlamasıyla birlikte de hemen bu virüse karşı hızlı bir şekilde geliştirilebildi. Bu süreçte şöyle söylentiler var. Onların üzerinden geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Ondan sonra nedir yan etkiler, oraya belki gelebiliriz. Söylentilerden bir tanesi bu aşılar yeterince test edilmedi ve işte onayları alınmadı vesaire. İlk etapta bu aşılar çok ciddi bir şekilde test edildi aslında. Yaklaşık örneğin BioNTech aşısı 70 bin kişi üzerinde denendi. Bunların yarısına aşı verildi, yarısına verilmedi. Yan etkiler aynı şekilde Moderna üzerine 6 ay boyunca takip edildi. Kime etkili, kime etkili değil, bunlar araştırıldı. Bu ilk süreçti. Belki bu süreç biraz daha uzun olabilirdi ama tabii ki acil bir durum var. Ona karşı hızlı bir şekilde geliştirmeniz lazım. Ondan sonra
Normalden kısa olmak zorunda kaldı o aciliyet nedeniyle. Yani normal uzunlukta olmadı.
evet.
Evet, çünkü karşınızda bir düşman var. Yani elinizdeki her türlü silahla ona savaşmanız lazım. İnsanlar her gün biliyorsunuz binlerce, on binlerce insan hayatını kaybediyordu. Aşıların yan etkisi 10 binde bir bile olsa COVID'e karşı çok önemli bir silah olacaklardı. Bu bakımdan hızlı bir şekilde acil onay aldılar. Ama ondan sonra takipler devam etti bir yıl boyunca. Amerika Birleşik Devletleri'nde FDA ki çok sıkıdır. Buranın ilaç ve gıda konularında izin veren kurumu, bunlar resmi olarak da onaylarını aldılar. Çocuklar için onaylar daha sonra geldi. Çünkü çocuklarda biraz daha detaylı çalışılması gerekiyordu. 18 yaş altı, daha sonra 12 yaş altı. Yani bu süreçler 1,5 yıl boyunca, hatta neredeyse 2 yıl boyunca devam etti. Yüz binlerce, hatta milyonlarca insan takip edilmekteydi. Tabii ki bazı yan etkiler ortaya çıktı. Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Aslında yan etkileri ikiye ayırmak lazım. Bir kısa süreli, yani aşıdan hemen sonra olan yan etkiler var. Bunlar işte ne olabilir? Kolunuzda ağrı olabiliyor, aşının yapıldığı bölgede bir hassasiyet olabiliyor, biraz baş ağrısı, bazı kişilerde bulantı, kusma, yani sanki enfeksiyon olmuş gibi böyle 1-2 gün. Örneğin kendimden bahsedeyim, ben Moderna aşısı oldum. İkinci aşıdan sonra bir gün yatakta yatmak zorunda kaldım. Yani titremeler oldu, ateş oldu ve bu beni hiçbir şekilde endişelendirmedi. Hatta biraz memnun etti.
Bende de hocam mesela hep BioNTech için de öyle söylendi. Bende mesela hiçbir etkisi olmadı. Ama eşimde ya da etrafımda birçok insan dediğiniz gibi ikinci aşıda böyle ağır grip geçiriyormuş gibi yataktan çıkamadı. Üşüme ve terleme hissiyle birlikte. Ama hani bunlar sonuçta grip gibi semptomlar değil mi?
Evet.
Hani normal şeyler.
Evet. Şimdi bu aynen mesela bazı kişilerde lenf bezi şişmesi oluyor. Biraz çoğunlukla kadınlarda oldu bu. İşte bir şişlik oluyor ya kolda ya işte göğüs altında vesaire olabiliyor. Bunlar insanları endişelendiriyorlar. Ama bunlar beklenen durumlar. Neden beklenen durumlar? Çünkü o semptomların sebebi vücudumuzdaki bağışıklık sistemi, yani vücudumuzun ordusunun hazırlık hale getirilmesi. Siz aşıyı verdiğiniz zaman o orduyu aktif hale getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle bir düşman gelecek, buna hazırlıklı ol. Bazı kişilerde bağışıklık sistemi şöyle diyelim canlı cephaneyle eğitim yapıyor. Siz kendinizi hasta hissediyorsunuz salgıladığı maddelerden dolayı. Lenf bezleri neden şişiyor? Lenf bezleri de ordunun aslında yaşadığı bölgelerdir. Askerlerin orada olduğu bölgeler ve o askerler çoğalıyorlar.
Gelecek bir saldırıya cevap vermek için. O bakımdan birkaç haftalık böyle bir şişme olabiliyor nadir olarak. Yani bunlar 1, 2, en fazla 3 gün sürerek düzelen kısa vadeli semptomlar. Ve dediğiniz gibi kimde olup olmayacağını da önden bilemiyoruz. Bazı kişilerin bağışıklığı daha şiddetli bir cevap veriyor, bazısı daha az veriyor. Ama herhangi bir tehlikeli durum oluşmuyor. Zaten grip veya COVID olduğunuz zaman hissettiğiniz semptomların da sebebi bağışıklık sisteminin o virüse karşı savaşmasından dolayı. Yani bir savaş ortamı var, orada siz hasta hissediyorsunuz. Bunlar kısa süreli ve sorun yaratmayan yan etkiler. Bir kısa süreli ciddi yan etki ki bu herhangi bir aşıda olabilir. Çok çok nadir olarak anafilaksi dediğimiz, yani alerjik bir reaksiyon olabiliyor. Bu 100 binde bir, 200 binde bir olan çok nadir bir durum olabilir. Herhangi bir aşıya karşı, herhangi bir ilaca karşı olabilecek bir durum. Yiyeceklere karşı bile olabilir. Biliyorsunuz bazı insanlar yiyeceklere karşı çok hassaslar. Bunu da önden öngöremiyorsunuz. Hatta hatırlarsanız ilk zamanlar aşılar yapıldıktan sonra insanlar 15-20 dakika bekletiliyordu hastanede.
Hı hı.
Acaba böyle bir anafilaksi olacak mı? Çünkü olursa ilk 5-10 dakika içinde oluyor zaten bir alerjik reaksiyon. Şu görüldü, yani inanılmaz derecede nadir bir durum. Böyle durumlar anafilaksi oldu ama bundan da ben herhangi bir kişinin hayatını kaybettiğini de bilmiyorum. Şimdi daha ciddi bir iki yan etki var. Özellikle mRNA aşıları için en ciddi yan etki miyokardit ve perikardit dediğimiz, yani kalp kasının iltihaplanması. Bu perikardit kalbi çevreleyen bir zar var. Bunun iltihaplanmasına perikardit diyoruz.
Hı hı.
Miyokardit de kalp kasının iltihap durumu. İltihap neden oluyor? İşte oraya bağışıklık hücreleri giriyorlar. Sanki orada bir düşman varmış gibi kalbe saldırıyorlar veya kalbin zarına saldırıyorlar. Orada bir iltihaplanma durumu oluyor. Bu özellikle mRNA aşıları sonrasında genç 30 yaş altında ve çok büyük çoğunlukla erkeklerde görülen bir durum tespit edildi ve bu da aslında birkaç ay içinde aşılar sonrasında görülmeye başladı. Bizim de takip ettiğimiz bir iki hasta oldu böyle. Fakat yine bu durum da çok nadir bir durum. Şöyle ki yani işte 20 binde 30 binde bir kişide, diyelim ki 20 bin tane genç insan aşı oluyor. Bunlardan bir kişinin de miyokardit veya perikardit görülebiliyor. Yaşlılarda çok daha nadir. Yani 100 binde bir, 200 binde bir oranında. Tam olarak sebebini bilmiyoruz. Yani belki bağışıklık sistemi bazı kişilerde şaşırıyor nereye gideceğini, yanlışlıkla kalbe gidiyor olabilir. Fakat bu Bir miktar ciddi olmakla beraber %90 oranında hafif geçiyor. Yani hastaneye bile yatmaya gerek olmuyor. Semptomatik tedaviyle o iltihaplanma düzeliyor.
Yani.
Daha çok daha nadir durumlarda biraz daha ağır vakalar oldu hastaneye yatan ama işte 100 binde bir, 200 binde bir oranında. Yine bu konuda ben hayatını kaybeden kimseyi bilmiyorum. Yani böyle bir yayın da görmedim. Daha ağır, biraz uzun süreli hasar bırakmış insanlar olabilir. Ama bunları yani parmaklarınızla sayabilirsiniz. Çünkü nadir bir durum. Diğer taraftan COVID'in kendisi de aynı durumu oluşturuyor. Yani COVID'le enfekte olanlarda da miyokardit ve perikardit riski var. Hatta bu risk aşıdan bir tık daha üstte. Siz aşı olduğunuz zaman onu da önlemiş oluyorsunuz. Yani aşının tam net faydasına, ben sadece bu gruptan bahsediyorum. Yani 30 yaş altında genç insanlardan COVID'den ölüm riski daha düşük olan insanlarda bile bu bakımdan aşının faydası aşı olmayanlara göre biraz daha yüksekte. Yani tamamen miyokardit ve perikardit özelinde konuşuyorum. Tabii ki aşılar aynı zamanda binde bir de olsa, 5000'de bir de olsa COVID'den genç insanlar hayatlarını kaybettiler biliyorsunuz. İlk başlarda çocuklardan da ölenler oldu, ağır hasta olanlar oldu, uzun vadeli hasarlar oldu. Onları da önlediği için net faydası aşının bu grupta bile çok daha yüksek. Daha yaşlı gruplarda zaten çok çok daha öte bir faydası var. Çünkü böyle bir yan etki de gözükmüyor. Onun dışında tromboembolitik dediğimiz, yani kalp damarlarında, kalpte değil de damarlarda bir pıhtı oluşturulma. Bu da böyle çok dezenformasyon olarak yayılıyor. Böyle bir durum mRNA aşıları için olmadı. AstraZeneca ve Johnson Johnson'ın ürettiği bu adenovektör dediğimiz aşılarda oldu.
Hı hı.
Zannediyorum oradan böyle bir şey yayıldı. Hatta orada birkaç tane hayatını kaybeden insan da oldu. Amerika'da zaten Johnson Johnson'ın ürettiği aşı bir süre sonra kaldırıldı. Yani çünkü mRNA aşıları zaten çok etkili. Baktılar bir iki kişide bu çok ciddi yan etkiler oluştu pıhtıyla ilgili. O kaldırıldı. AstraZeneca da Avrupa'da daha çok kullanılıyordu. O da bir süre sonra azaltıldı kullanılımı.
Söylentileri besleyen de bu oldu galiba, değil mi? Bu iki aşının kaldırılmış olması.
Herhalde olabilir ama yani saldırılar hep mRNA aşıları üzerine yapılıyor. BioNTech, Pfizer, Moderna aşıları üzerine. İlginç olarak bu mRNA aşılarında böyle bir pıhtı durumu söz konusu değil. Yani böyle tek bir vaka bile en azından benim bildiğim yok. Dediğim gibi yani bu miyokardit ve perikardit dışında kalple alakalı başka bir ciddi yan etki yok. Perikardit ve miyokardit kalp krizi yapmıyor. Böyle bir yanlış algı da belki var. İşte kalp krizlerinde artış var. Özellikle yaşlı insanlarda vesaire damar tıkanıklıkları, artık kanser, aklınıza gelebilecek her şeyi aşıya bağladı insanlar. Ama böyle bir...
Aslında o süreçte hocam şunu hatırlatmak istiyorum ben burada. Bir de bir takım ilaçlar kullanıldı. Favipiravir falan gibi. Yani onların da bir takım yan etkileri zannediyorum mRNA aşılarına mal oldu. Yani bu şey oldu, biraz böyle bir manipülatif bir alan oldu bu. Şunu da eklemek isterim ben aslında bu alanı besleyen dünyada farklıdır ama Türkiye'de bu şekilde manipülatif bir alan olmasına zemin hazırlayan mesela Turkovac fazları ile ilgili tartışmaları hatırlıyorum. Sağlık Bakanlığı'nın ölüm vakaları ile ilgili istatistikleri açıklama işini hatırlıyorum. Bütün bunlar şeffaf olmayan bir süreç de besledi. Bu kanaatleri beslemeye de devam ediyor diye düşünüyorum. Hani sizin muhakkak ki başka türlü düşünceniz de olabilir ama ben hani insanların bu şüpheci yaklaşımını yönetim tarafından da bakanlığın tutumu tarafından da beslendiği kanaatindeyim. Aslında biraz daha şeffaf olsa belki daha iyi olacaktı. Bu anlamda insanlar daha rahat ikna olacaklardı diye düşünüyorum.
Evet, yani o ama Türkiye özel bir durum değil. Şöyle söyleyeyim, Amerika'da daha kötü bu aşı karşıtlığı, daha şiddetli de diyebilirim. Orada da yine böyle kurumsal hatalar yapıldı. İnsanlara dediğinize tamamen katılıyorum. Bu konular şeffaf bir şekilde tam anlatılmadığı için işte hep duyumlarla ve arada bir böyle bir iki şarlatan çıkıyor, hatta doktor titriyle vesaireyle işte aşı olanlar %5'i kalp krizi geçirecek, ölüyorlar, kanser oluyorlar gibi tamamen söylentilere bak. Yani hiçbir bilimsel veri yok. Çünkü elimizde tarihte olmamış kadar veri var. Düşünün, 1 milyar insan bu aşıları olmuş. Şimdi siz 1 milyar insanın verilerine bakabiliyorsunuz ve bunlar çok ince detaylı bir şekilde araştırılıyor.
Hı hı.
İnsanlar şunu anlamak zorundalar. Diyelim ki aşı olmuş birisi kalp krizi geçiriyor. Ki bu çok doğal bir durum. Yani doğal derken istatistiksel olarak çok olabilecek bir durum.
Olmasa da olabilir.
Çünkü dünyada her 5 kişiden birisi kalp hastalığından hayatını kaybediyor. Yani ya kalp krizinden ya damar tıkanıklığından. Yani bu aşılar öncesi de böyleydi, aşılar sonrası da böyle. Şimdi nüfusun %80'i aşılanmışsa tabii ki aşı olan kişilerde kalp krizi de olacak, kanser de olacak, trafik kazası da olacak. Yani aklınıza gelebilecek her türlü durum olacak.
O keşke olmasa ama hani böyle yani ona çare.
Bunu ilişki... Evet. Yani şunu da diyebilirsiniz. Dün su içtim, fazla su içtim, ondan kalp krizi geçirdim. Yani ona da bağlayabilirsiniz sonuç itibariyle. Bunlar bilimsel değil. Bilimsel yapılan çalışmalar şöyle yapılıyor. Diyorsunuz ki aşı olmamış 100.000 kişiyle aşı olmuş 100.000 kişiyi aynı yaşta, aynı bölgede, aynı cinsiyette, aynı hastalıklarla karşılaştırıyorsunuz. Acaba aşı olanlarda aşı olmayanlara göre bir artış var mı? Diyelim ki aşı olmayanlarda 100.000 kişide 1000 kişide kalp krizi oldu. Yani olacak bir sürü sebepten dolayı. Aşı olanlarda da 1000 kişi varsa bu birbirine benzerdir. Aşıyla hiçbir alakası yoktur. Eğer 1000 kişi değil de işte 2000 kişi varsa o zaman şüphelenebilirsiniz. Acaba aşıyla bunun alakası var. O bile aşıyadan dolayı demek değildir. Çünkü dediğiniz gibi örneğin aşı olanlarda belki Covid geçirme durumu da oldu. İlaç kullandılar bu pandemi sürecinde. Bir de şunu insanlar gözünde bulundurmuyorlar. Covid'in kendisi kalpte çok daha büyük hasar bırakıyor.
Hı hı.
Yani Covid geçirmiş kişilerin gerçekten kalp hastalığı ve kalp krizi riski artıyor. Aşı olmak zaten bunu önlemeye yönelik. Biraz ironik ve paradoksal bir durum ama bunu da biliyoruz. Ayrıca pandemi sürecinde insanlar evlerine kapandılar. Yani ben kendi annemden biliyorum, yaşlı insanlar yürüyüş yapamadılar, kontrollerine gidemediler. Bu ne oldu?
Moraller bozuldu değil mi? Vücut direncine çok etki eden bir şey moral sonuçta.
Tabii ki, tabii ki iyi beslenemediler vesaire vesaire. Bunlardan dolayı da belli bir miktar kalp krizi artışı olmuş olabilir, kalp hastalığı artışı olmuş olabilir. Bu dünyanın her yerinde böyle görüldü ama bu aşı olmuş veya olmamış kişilerde farklı bir durum değil. Bunu aşıya bağlamak
Aşıları riske sokacak, yani olumsuz düşünmemize neden olacak tespit edilmiş bir veri yok anladığım kadarıyla. Bir şey daha sormak istiyorum.
kesinlikle hiçbir veri yok. Tabii buyurun.
Bir şey daha sorayım bu noktada. Şimdi bir yandan da salgın sonuçta Evrilerek devam ediyor ve yani mesela soğuk aldım diyorsunuz ama belki de Covid geçiriyorsunuz, onun farkında değilsiniz ya da hiç hissetmiyorsunuz ama belki de Covid'le yaşıyorsunuz, değil mi? Hani o virüs de sonuçta dolanmaya devam ediyor. Bitmedi o. Dolayısıyla bunun da etkileri, demin de ifade ettiğiniz gibi vücuda etkileri var bir şekilde. O konuda bir belirsizlik mi var? Yani bitti diyebiliyor muyuz, diyebilecek miyiz? Yani şu anda da çünkü bazı arkadaşlarım bir karikatür var, kamyon geçti diye karikatürize etmişler. Hakikaten çok ağır grip geçiriyorlar.
Evet. Şimdi şöyle bir durum, yani bunu pandemi sürecinde de birçok defa belirttik ki bu virüsü dünyadan çıkarmak mümkün değil. Yani pandemi süreci bitti. O biteli 1,5 yıldan fazla oluyor. Fakat aynı grip virüsü gibi artık ilelebet bu virüs bizle birlikte olacak. Her yıl griple karşı, sadece grip virüsü değil, bir sürü başka virüsler, üst solunum yolu enfeksiyonu yapan bir sürü virüsler var. Bazıları çocuklarda ağır hastalığa sebebiyet verebiliyorlar. O bakımdan her yıl yeni bir grip aşısı oluyoruz. Çünkü grip kendisini çok fazla değiştirebiliyor vesaire vesaire. Ama artık Covid hastalığı veya Covid virüsü gripten daha tehlikeli bir durumda değil. Neden değil? Çünkü toplumun çok büyük bir çoğunluğunda belli bir bağışıklık oluştu. Bunun en önemli sebebi tabii ki aşılardan dolayı. Yani işte aşı olan %80 insanda 2 yıl önce bile olmuş olsanız aşınızı, onun etkileri devam ediyor. Bağışıklığın böyle bir özelliği var. Çok uzun süreli bir hafızası var.
Hı hı.
Bazı durumlarda virüsü tamamen durduramıyorsunuz. Çünkü virüsü durdurmak için akıllı füzelere ihtiyacınız var. Antikor dediğimiz. Onların etkisinden kaçabiliyor virüs kendisini değiştirerek. Ama arka plandaki askerler, bağışıklığın tecrübesi dediğimiz askerleri, bunlardan kaçamıyor. Yani onlar bir şekilde virüs vücudumuza girse bile yakalıyorlar ve ortadan kaldırıyorlar. Ama o süreçte, o bir haftalık süreçte kendinizi hasta hissediyorsunuz. Çünkü bağışıklık sistemi hemen tanıyor ve saldırmaya başlıyor. Tabii ki bir savaş oluyor. O savaşın etkilerini hissediyorsunuz. Ama ağır hastalık olmuyor, ölümler olmuyor. Yani bunlarda inanılmaz derecede bir düşüş var. O bakımdan ben yeni aşıyı bile şu anda çok tavsiye etmiyorum. Yani ancak çok yaşlı ve bağışıklığınızda sorun varsa o zaman yeni bir aşı olmakta fayda var. Ama genç bir kişiyseniz, sağlıklıysanız Zaten virüsle karşılaştığınız zaman anında aşılanmış gibi oluyorsunuz.
Peki bu girişte ben de okudum. Bugünkü haber Çin'deki zatürre görünümlü hastalık. Hani evriliyor diyoruz ya, bir yandan da hep Çin'de mi başlıyor? İşte plandemi denmesinin nedeni de biraz hani Çin işte şöyle böyle bir 3. Dünya Savaşı formuna sokuluyor böyle olunca. Bu tür konular da bu şüpheci ve paranoyak zihin yapısını besliyor da onun için soruyorum. Bu zatürreyle bir bağ var mı sizin tespit ettiğiniz ya da tanık olduğunuz şekliyle?
Şu anda böyle, yani bu zatürrenin Çin'de artan, hatta Hollanda'da da görüldü, Amerika'da da bir miktar artış var. Bunun Covid'le alakalı olmadığını düşünüyoruz. Çünkü öyle bir veri yok. Bu insanlar Covid testleri pozitif değiller.
Hı hı.
Ama bildiğimiz başka bakteriler ve virüsler var. Örneğin işte Mycoplasma pneumonia dediğimiz bir tür bakteri türü var mesela, veyahut da bazı diğer virüsler. Şimdi şöyle bir durum oluştu. Pandemi sürecinde 3 yıl kadar özellikle çocuklar, gençlerin bağışıklık sistemi bu virüs ve zaten var olan virüs ve bakterilere karşı çok iyi eğitilemediler. Onlarla karşılaşılmadığı için araya bir açıklık girdi.
Hı hı.
O açıklık şimdi kapatılıyor. Yani o süreçte o kişilerin bağışıklığı eğitilmediği için birden o yeni virüse, bakteriyle karşılaşıldığı zaman sanki yeni bir pandemi oluşuyormuş gibi bir durum oluşuyor. Ama böyle bir veri yok. Yani açıkçası endişelenecek bir durum yok. Yepyeni bir virüs çıktı, bu işte zatürreye yol açıyor veyahut da Covid kendisini tamamen değiştirdi. Var olan bakteri ve virüslerin oluşturduğu vaka sayıları normalden biraz üstünde. Ama zaten olan zatürreler işte Ohio'da işte bir ayda 100 tane zatürre görülüyorsa bu sefer 150-200 tane görülmüş. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle bu birikmiş bağışıklık borcu diyelim, onun ödenmesi gibi gözüküyor. Tabii ki bu durumlar takip ediliyor. Yani eğer böyle bir durum varsa, yeni bir bakteri, yeni bir tehlike varsa bu insanlara bunları bildirmek gerekecek ama şöyle bir durum da var. Yani boş yere insanların endişelendirilmesi de bence yanlış bir durum. Çünkü dediğiniz gibi devamlı böyle korku, dezenformasyonda.
Bulamıyorum. Maalesef izleyenlerimiz de özellikle YouTube'da olsun, başka yazılı görsel medyada olsun tık avcılığına Lütfen biraz böyle bir gardlarını alsınlar. Bence şüphe duyulacaksa bilimden değil de bundan duyulmasında fayda var.
Evet.
Çünkü burada bir kazanç sağlıyor insanlar. Tık avcılığı dediğimiz, ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok tıklanırsa kazanç sağlayanlar var. Yani şüpheyi oraya çevirmekte fayda var. Bir iletişimci olarak söylüyorum bunu.
Kesinlikle.
Hocam son olarak şunu da ifade etmek istiyorum ben. Açıkçası bu dezenformasyon dedik ya, bizim rasyonel beyin olarak yapmamız gereken bilime güven. Bilim ne diyorsa, bu Covid süreci ne öğretti bize? İşte elimizi kolonyalıyoruz. Ben hala o alışkanlığı devam ettiriyorum. İşte alışveriş ettikten sonra hemen kolonya. Mesela biz çok sıcakkanlıyız, öpüşüyoruz, böyle bir sarılıyoruz falan. Özellikle kış aylarında mesafemizi korumak ne kadar önemliymiş, bunu öğrendik. Bu tür bilgilerin devam etmesi bizden bir şey kaybettirmez. Sıcaklığımızı yine gülümseyerek gösterebiliriz. Bunlara kafa yormamız lazım. Bilimin bize kattığı şeyler, gündelik hayatımızı değiştirmesi gereken şeyler diye düşünüyorum. Size çok teşekkür ederken biz sizinle en son yayında kanser çalışıyorsunuz tabii siz de.
Evet.
5-10 yıla kadar demiştiniz ve umutlanmıştık. Çalışmanız 5-10 yıla kadar kanser tarih oluyor mu?
Evet.
Çalışmalarınız ne aşamada? Kısacık bir bilgi de bu konuda almak isterim.
Evet. Tabii ki yani sadece bizim çalışmamız değil, dünyada binlerce laboratuvarda bu çalışmalar yapılıyor. Ben çok mutluyum. Bizim çalışmalarımız da çok iyi gidiyor. Bizim odak noktamız yine bağışıklık sistemini eğiterek kansere karşı saldırmalarını sağlamak. O konuda en azından laboratuvar düzeyinde çok ciddi ilerlemeler yaptık ama tabii ki bilim şöyle ilerliyor. Yeni bir buluş yapıyorsunuz. O buluşun işte biraz önce konuştuğumuz gibi acaba yan etkileri olabilir mi, olamaz mı? Onlara karşı nasıl bir güvenlik mekanizmaları oluşturabiliriz? Tam da mesela şu anda onu üzerine araştırma yapıyoruz. Bu geliştirdiğimiz, eğittiğimiz bağışıklık hücrelerini kansere karşı eğittik ama acaba başka yan etkileri olabilir mi? Buna karşı nasıl bir güvenlik önlemi alabiliriz konusunda özellikle sentetik biyolojiyi, genetik mühendisliği kullanarak yeni bir programlama yapıyoruz. O bakımdan da yeni bir çalışmamızı gönderdik. Umuyorum yakında çıkar. O zaman daha detaylı bahsedebileceğim ondan da.
Tamam.
Gayet güzel gidiyor. İnsanlar geleceğe umutla bakabilirler ve fazla endişelenmesinler.
Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum efendim. Güzel haberlerinizi bekliyoruz.
Yani size de iyi çalışmalar.
Sağ olun.